Aybalta Murat Kuş, herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda bir yarma baltası yaptık. Onu tanıtacağım sizlere. Öncelikle balta boyutumuz seksen üç santim. Ağız olarak on sekiz santim. Biraz saptan bahsedeyim. İlk el tutumunuz, yani şu şekilde tuttuğunuz zaman baltanın elinizden fırtmamasını için el kundaklığı yaptım. Beş parmaklı, parmağınızın birini aşağıya yukarıya kaydırabilmeniz için, artık tutan kişinin boyuna göre ayarlayabilmesi için bunu bu şekilde yaptık. Şurada el kaymaması için tutamaklar. Şu kundaktaki deri parçamız. Herhangi bir kütüğü yardığınızda ilk darbenin deriye gelmesi sapı korumak açısından bu önemlidir. iki buçuk milim manda derisi kullanıldı. Özel dikişiyle sabitlendi. Kılıftan bahsedeyim. Kılıf üç çıtlı. üç buçuk milim manda derisinden hem dikiş hem perçin kullanıldı. Şurası komple perçinle. Kılıfımız da budur arkadaşlar. Şimdi sıra baltamızı denemede.